Arkadaşlar merhaba. Bugün size biraz petrolden bahsetmek istiyorum. Çünkü son dönemde biliyorsunuz en çok konuşulan, en çok tartışılan konulardan bir tanesi petrol. Bana da çok soru geliyor petrolle alakalı. Zaten Twitter'dan bir şekilde bu konuyla ilgili bazı paylaşımlar yapmaya çalışıyordum. Bir de buradan anlatalım istedim. Aslında mutlu da oluyorum çünkü vadeli piyasaların bu şekilde konuşulması beni mutlu ediyor. Neden? Yıllardan beri çünkü Türkiye'de bu vadeli piyasaların gelişmesi için uğraş veren kişilerden birisiyim ben. E, V O P'la beraber iki bin dört iki bin beş senesinden beri. E, şimdi petrolle beraber aslında bunun e, konuşulması çok daha fazla arttı. Şimdi isterseniz biraz petrolden bahsedeyim. Petrolde, petrol piyasalarında neler oluyor? E, bu petrolde nasıl işlem yapabilirsiniz? Çünkü herkes bunu soruyor. Nasıl petrole yatırım yapabilirim? E, ve bundan sonra ne olur? Kısaca, çok kısa bunu özetlemek istiyorum. Şimdi petrol piyasaları deyince e, ilk başta e, kaç çeşit petrol var aslında? Biraz ondan bahsedeyim. Şu ekrana aslında koydum. Hep duyuyorsunuz. Bir W T I'den bahsediliyor, bir de Brent'ten bahsediliyor. W T I dediğimiz Amerikan tipi petrol. Yani Amerika'da e, alım satımı yapılan, Amerika'daki borsada, yani hangi borsada? Chicago'da. Zaten biliyorsunuz vadeli işlem piyasalarının çıkış yeri ilk borsa, ilk kurulan borsa C M E, Chicago Mercantile Exchange. E, W T I Amerikan petrolüdür. Light Sweet Crude Oil diye geçer. E, diğer en çok bilinen de Brent petroldür. E, Brent petrol ise Kuzey Denizi petrolüdür. Ve bu dünya, dünyada en çok trade edilen iki sözleşme bunlardır. Yani petrol çeşidi bunlardır. Geçmişte benchmark olarak, referans olarak alınan fiyat W T I fiyatıydı. Ama son dönemler neden? Çünkü işlem hacmi bu sözleşmenin çok daha yüksekti. E, Brent sözleşmesi bu arada diğeri Amerika'da işlem görürken I C E dediğimiz e, Londra'daki borsada işlem görür. E, ve fakat son yıllarda, geçtiğimiz son birkaç senedir Brent petrolün işlem hacmi W T I'yi geçti ve dünyada benchmark olarak e, aslında ikisi de kullanılıyor ama Brent bir adım öne çıktı. Şimdi e, tamam, güzel, iki çeşit petrol var. Ben petrole yatırım yapacaksam nerede, ne, neye işlem yapacağım, neye yatırım yapacağım? W T I'ye mi, Brent'e mi? Ee, eğer siz bu iki sözleşmeye, iki e, W T I veya Brent'e yatırım yapacaksanız e, bir borsaya gitmeniz lazım. İki alternatifiniz var. Ya vadeli işlem piyasalarında bunu e, alım satımı yapacaksınız veya bu fonlar aracı-, aracılığıyla, yani borsa yatırım fonu dediğimiz E T F'ler, Exchange Traded Fund diye geçer. Bu Exchange Traded Fund'lar e, altındaki dayanak varlığın fiyatını birebir takip etmeye çalışan fonlardır. Yani petrole yatırım yapacaksanız şu anda iki alternatifiniz var. Ya vadeli işlem piyasalarında işlem yapacaksınız ya da bu fonlarda işlem yapacaksınız. Biraz şeyden bahsetmek istiyorum. Eğer bu vadeli işlem piyasalarında W T I alıp satacaksam veya Brent alıp satacaksam bu işler nasıl oluyor? Biraz ondan bahsedeyim. Çünkü çok farklı şeyler duyuyorsunuz. Farklı te- terminoloji duyuyorsunuz. Kelimeler duyuyorsunuz. Hem fonlar hem de vadeli işlem sözleşmelerinde eğer işlem yapmak istiyorsanız bu sözleşmeleri almak için bir aracı kurumda, aracı kuruluşta hesabınız olması gerekiyor. Uluslararası piyasalarda işlem yapabilmeniz için bir uluslararası işlem hesabı açmanız lazım. Bizim yerli e, Türkiye'deki aracı kurumlarda bu hesabı açıp e, çok rahat bir şekilde uluslararası piyasada işlem yapabiliyorsunuz. Ama şimdi şöyle bir durum var. Gittiniz, açtınız hesabınızı ve diyelim ilk başta şey anlatayım. Vadeli piyasalar. Yani Chicago'daki bu trade eden hani meşhur iki gündür takip ediyoruz. Mayıs vadeli çöktü diyoruz. Negatif fiyatlara geldi. İşte Haziran vadeli yine aşağıda diyoruz. Bu sözleşmelerde nasıl işlem yapabilirim? Hesabınızı açtınız ve aracı kuruma bir teminat yatırmanız gerekiyor. E şimdi normalde bu aynı V O P gibi aslında. V O P yani V O P gibi. Bu yatırdığınız başlangıç teminatı e, iki ay önce bunu konuşsaydık e, sözleşmenin neredeyse sözleşme büyüklüğünün on beşte biri civarı bir şeydi. Fakat şu anda neredeyse bire bir, bire iki civarına düştü. Yani kaldıraç çok azaldı. E, neden bu böyle oluyor? Çünkü o dayanak varlığın dalgalanma oranı çok yüksekliği için çok hızlı hareket ediyor. Yani petrol neredeyse Bitcoin haline döndü. O yüzden borsada risk arttığı için teminatı arttırıyor. Şu anda eğer siz C M E'de bu W T I sözleşmesinde işlem yapacaksanız e, teminat olarak bir sözleşme bin varildir. yedi bin üç yüz yetmiş dolarlık bir para yatırmanız lazım. Yani burada işlem yapmak için bu kadar bir meblağa ihtiyaç var. Bu, bu bin varildir. Bunun e, yarısı olan beş yüz varillik mini, mini petrol sözleşmeleri vardır. Mini W T I. Bunun içinde üç bin altı yüz doksan dolar, neredeyse üç bin beş yüz dolar, işte dört bin dolar civarı bir teminata ihtiyacınız var. E, bu borsada olan e, trade edilen future sözleşmesi, vadeli işlem sözleşmesi tabii eğer burada işlem yapıyorsanız bunu sürekli takip etmeniz gerekiyor. Ve fiyatı o kadar çok oynak ki şu anda tarihi en yüksek seviyelerde. E, margin call yiyebilirsiniz. Dikkat edin buna. Yani teminat tamamlama çağrısı. Yani e, eğer bu piyasayı çok yakından takip etmiyorsanız burada şu anda işlem yapmanız tam bir kamikaze durumu. Onu söyleyeyim size. Yani e, teminat o kadar sert hareketler var ki gün içerisinde. E, fiyat bir anda beş dolar yukarı gidiyor, beş dolar aşağıya gidiyor ve burada tutunmanız çok zor. O yüzden şu sıralar dikkat edin. Eğer açtığınız hesabınızı işlem yapıyorsunuz, e, böyle bir ortam olduğunun farkına varın. Yani genelde herkes bana soruyor. Petrole nasıl yatırım yaparız? Petrol nasıl alırız? Tamam, gittiniz aldınız, bekleyeceksiniz. Genelde bek-, şey bu. E, ben bunu tutmak istiyorum. Ama geçen gün gördüğünüz Mayıs vadeli petrol negatif fiyatlara geldi.
Neyse devam edeyim. Yani riski var. Margin call yiyebilirsiniz. Kaldıraç oranı çok düştü dediğim gibi. Burada e, C M E'nin listelediği şeyleri koydum. Liste, ben de buraya yazdım. Farklı vadeler var. Yani şu anda eğer C M E'de W T I alıp satacaksanız iki bin yirmi iki senesi, yani o, önümüzdeki on seneye kadar, e, iki bin yirmi bir senesine kadar e, sözleşmeler, e, şimdi yanlış söyleyeyim, önümüzdeki on seneye kadar sözleşmeler var. Mesela buradaki fiyatlar Haziran vadesi, Temmuz vadesi. Şu anda en yakın vade Haziran vadesi. on dolar seksen sent. Temmuz vadesi on dokuz sıfır üç. Ağustos yirmi iki on yedi. Böyle gidiyor. Aralık, bu yılın Aralık vadesi yirmi yedi altmış dört. Bu ne zaman? yirmi iki Nisan saat işte on iki otuz itibariyle olan fiyatlar. İstediğiniz bir vadede işlem yapabilirsiniz. Fakat şimdi sorun şu. Yakın vadeler ve bu sözleşmeler fiziki teslimatla sonlanıyor. Hemen şunu anlatayım. Geçen gün ne oldu? Neden petrol negatif fiyatlara düştü? Sebep şu. Bu sözleşmeler fiziki teslimatla sonlandığı için Mayıs vade kapanan, dün kapanan Mayıs vadenin son gününde herkes sözleşmeyi satmak istedi. Yani sözleşmede biz uzun diyoruz, almış olan kişiler, petrolü daha önce de almış kişiler, yatırımcılar, fiziki teslimat olduğu için fiziki teslimata gidip o petrolü almamak için son gün pozisyonu kapatmak istediler. Yani sabah on yedi seksen dolarla başlayan fiyat akşam sekiz dolar, beş dolar, üç dolar derken negatif eksilere geldi. Yani eksi otuz dolarları, eksi kırk dolarları gördük. Yani bunun anlamı şu. Şu anda virüs nedeniyle talep kısıntısı, kesintisi olduğu için hiç talep yok. Herkes e, depolama sorunu yaşıyor. Yani Amerika'da bu sözleşmenin fiziki teslimatının yapılacağı bölge Cushing, Oklahoma dediğimiz bölgedir. Fiziki teslimat ya bu pipeline'lar üzerinden veya o Oklahoma'daki Cushing'deki depolara yapılır. Ve bu depolarda şu anda yer yok. Petrolü koyacak, store edecek yer yok. Herkes e, o yüzden zaten fiyat son gün bu şekilde çok sert düştü. Yani bunu taşıyan, petrolde uzun pozisyon taşıyan e, kurumlar veya yatırımcılar e, sırf bu fiziki teslimata gitmemek için hangi fiyattan olursa sözleşmeyi sattılar. Sonra Haziran vadesi dünden beri aktif sözleşme. Şu anda on dolar seksen sent. Bu sözleşme dün yirmi iki dolardı. Düşünebiliyor musunuz? Bir anda on dolara düştü. Ee, aynı şey burada da yaşanıyor. Çünkü bu sözleşme Haziran sonunda solacak. Aslında Haziran sonu demeyeyim. Bu sözleşmeler e, şöyledir. O, o ayın, o vade ayının yirmi beşinci iş gününden üç iş günü önce sonlanır. Yani yirmi ikisi gibi, yirmi biri gibi eğer işte hafta sonuna denk geliyorsa. Aynı şey bu demek ki biz önümüzdeki ay Haziran vadenin e, kapanışında da yaşayacağız. Yani e, Mayıs yirmi biri, yirmi ikisi gibi böyle bir sorunla karşılaşacağız. O yüzden zaten Haziran vadesinde de baskı var. Bir anda yirmi dolardan on dolarlara düştü. E, Biz bu, e, bu fiyat dağılımında duyuyorsunuzdur. Neden böyle oldu? Contango diye bir kavram var. Contango ve backwardation. Contango dediğimiz vadeler arasındaki fiyat farkının ileriki vadelerde daha fazla olması. Contango dediğimiz bu. Düz piyasa aslında. Yani bu bir vade, iki ay vadeli bir şey hesaplarsanız ne yaparsanız içine faiz koyarsınız. Ee, içine sigorta, depolama maliyeti veya navlun gibi şeyleri koyarsanız bir vadeli fiyat ortaya çıkar. Ve genelde de bu vadeli fiyat daha yüksektir spot fiyattan. Şimdi öyle şeyler oldu ki Mayıs ve Haziran arasındaki iki gün evvel bu spread dediğimiz fark on bir dolarlara çıktı. Yani düşünün, neredeyse bir ay aralarında fark ve bu bir anda dokuz dolar, on dolar. E, Contango bu. İleriki vadedeki fiyatların çok daha yüksek olması. E, bir de backwardation var. Ters piyasa dediğimiz. E, eğer bakın on dolar Haziran, Ağustos yirmi iki dolar, Aralık yirmi yedi dolar. Aradaki fark on yedi dolar Aralık vadesiyle. İşte bu contango dediğimiz bu. Ama sıkıntı şu. Haziran'la Temmuz arasındaki fark on dolar, Temmuz on dokuz dolar. Şu anda sekiz dolar fark var. Sonra bu Temmuz Ağustos azalıyor. üç dolar, iki dolar ve bakın Aralık, Kasım Aralık arasında bir dolara düşüyor. Yani bu contango dediğimiz şey aradaki spread'in çok açık olması. Şimdi bu neden bir sıkıntı yaratıyor? Hemen onu da söyleyeyim. E, bu fiyatların negatife gitmesindeki en büyük sebep bu depolama demiştik. E, ikinci yatırım yapabileceğiniz mecra şu anda nedir? Bu fonlar, borsa yatırım fonları, E, E T F'ler, yani petrol fiyatını birebir takip etmeye çalışan e, fonlara biz E T F diyoruz. Exchange Traded Fund. Bunlar ne yapıyor? Gidiyor bu fonlar. Bunların en büyüğü de bu arada U S O'dur. U S O diye e, geçiyor. E, ve birçok yatırımcı Türkiye'den de buraya işle, e, yatırım yapmış durumda şu anda. E, bu fonlar bütün şeyini, varlığını giderler bu C M E'deki en yakın vadede e, yatırım yaparak pozisyonu taşırlar. Yani yaz, en son Mayıs vade en aktif sözleşmeydi. dört nokta iki milyar dolarlık bir varlığı var U S O'nun. Çok büyük bir fon. En yakın vade ve bir sonraki vadede bu pozisyonu taşıyor. Yani Haziran vade ve Temmuz vade şu anda. Ve büyük çoğunluğu şu anda U S O'nun Haziran vadede. Bu dört nokta iki milyar dolarlık varlık iki gün önceydi. Ve bu bugün itibariyle sanırım iki nokta sekiz, şimdi yanlış bir şey söylemiyorum ama o civara düştü. Çünkü dünkü düşüşten sonra Haziran vade de çok düştü. Ee, şimdi sıkıntı şu, siz gidip eğer U S O'da bir borsa yatırım fonunda yatırım yapıyorsanız, borsa yatırım fonu ne yapıyor? Vade sonuna doğru bu, Haziran vadede aynı şey gerçekleşecek. Son bir hafta kala mevcut buradaki pozisyonlarını bir sonraki vadeye aktaracak. Ama sıkıntı şu, Siz eğer Haziran on, on dolarken diğeri Temmuz on dokuz dolarsa düşünün, on dokuz dolardan satıyorsunuz, kapatıyorsunuz aynı anda, özür dilerim, on dolardan satıyorsunuz, kapatıyorsunuz ve on dokuz dolardan alıp bunu yerine koyuyorsunuz. Bir anda aradaki dokuz dolar, aradaki fark borsa yatırım fonunda zarar olarak yazıyor. Siz çok daha az fon payı tutmuş oluyorsunuz. İşte sıkıntı bu. Kontangonun bu kadar açılması e, bu gibi borsa yatırım fonlarında e, acayip zarar yazıyor. E, ve şu anda e, U S O, e, U S O bu Haziran vadenin yüzde yirmi beşine sahip. Yani toplam açık pozisyonun Amerika'daki bu C M E borsasında yüzde yirmi beşi U S O'ya ait. E, bu sorun devam edecek. Yani e, çoğu insan şey dedi, işte Mayıs vade kapanınca bu baskı gidecek, merak etmeyin devam edecek dedi ki bunun dediklerinde Haziran vade yirmi iki dolardı. Brent'te bir şey olmuyor dendi. Brent fiyatı çok değişmedi dendi. Bakın Brent fiyatı Haziran vadeli on yedi dolara geldi. Yani Haziran on dolar, yine arada çok büyük fark var. Brent ve W T I arasında yedi dolarlık bir fark var. Ama bu Brent'e de etki etti. Ee, şimdi peki bu noktada ne yapacağız? Ee, yani ya vadeli işlemde işlem yapıyoruz demiştik. Benim size tavsiyem şu. Petrolde işlem yapmak istiyorsanız bu C M E dediğim gibi vadeli işlem piyasası, future sözleşme şu anda burada alıp satmak çok riskli. Bence orada e, eğer alırsanız gün içerisindeki o dalgalanmalardan gol yeme ihtimaliniz çok yüksek. Borsa yatırım fonu, petrole yatırım yapabilirsiniz. Dediğim gibi orada da şöyle bir şeye dikkat edin. U S O gibi veya U C O var, U C O. Bu gibi fonlar en yakın vadelere yatırım yapıyor. Fakat bunun dışında fonu farklı bu on iki vadeye yayan fonlar var. Onları araştırın. Ve bu şey, bu noktada ne oluyor? Vade döngülerinde roll diyoruz biz, pozisyon taşıma döneminde e, bu fon o golü yemiyor. Yani sadece eğer on iki tane vadeye yaydıysa bunu toplam varlığın on ikide birini roll ediyor ve o fiyat dalgalanmalarından çok daha az gol yemiş oluyor. Ee, peki bu baskı devam eder mi? Benim, şimdi ben bunu iki aydan beri söylüyorum. Belki iki üç aydan beri söylüyorum. Aslında şöyle iki, iki ay şöyle daha doğru. Çünkü altmış beş dolara gelmişti hatırlayın petrol. İran e, füze saldırısı gerçekleştirmişti. Tepe noktası orasıydı. Ve oradan aşağı inmeye başladı. OPEC kesintiye gitmesine rağmen OPEC artı ülkeleri on, on milyon varile yakın, OPEC ülkeleri dokuz milyon civarı, toplamda on dokuz yirmi milyon varillik bir kesinti olmasına rağmen geçen hafta petrol bu noktalara kadar düştü. O yüzden e, virüs sebebiyle bu talepte acayip bir e, şey var. Sıkıntı var. Talep yok. Uçaklar kalkmıyor. O yüzden ben petroldeki baskının devam edeceğini düşünüyorum. Ve e, petrolde eğer işlem yapacaksanız e, bu konulara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ama e, ben hala petrolde baskının aşağı yönlü olduğunu ve e, ışığın tam gözükmediğini düşünmekteyim. O yüzden dikkat edin. Vadeli işlemde eğer işlem yapıyorsanız oyunun kuralını bilmeniz gerekiyor. E, araştırın, yatırım fonlarına bakın. Çok teşekkürler.